Sekizinci soru. iki sin x eksi üç cos x bölü dört cos x eksi beş sin x eşittir iki bölü yedi olduğuna göre tanjant x kaçtır? Öncelikle tanjant x'in burada sin ve cos'la ilgili bir şeyler verilmiş bize. Sin ve cos'la ilişkisini bir hatırlayalım. Tanjant x sinüs x bölü kosinüs x'tir. Biz bu verilenden ne yapıp edip buna ulaşmaya çabalayacağız. Burada içler dışlar çarpımı yapıp sinüsleri bir tarafa, kosinüsleri bir tarafa toplayıp ardından sin bölü kosu elde ettiğimizde tanjantı bulmuş olacağız. Oldukça klişe bir sorudur. yedi ile payı çarpacak olursak on dört sin x eksi yirmi bir cos x eşittir sekiz cos x eksi on sin x. Sinleri bir tarafa, bunu bu tarafa alalım. Şu cos'u da bu tarafa alalım. yirmi dört sin x eşittir. Bunu bu tarafa alırsak yirmi dokuz cos x. Bize sin bölü cos lazım. Her iki tarafı cos'a bölelim. Sinin altında kosinüsün olmasını istiyoruz. Cos'lar gitti. Buradaki sin bölü cos yerine tanjant yazabiliriz artık. yirmi dört tanjant x eşittir yirmi dokuz oldu. Bu yirmi dördü bu tarafa bölü olarak geçirirsek tanjant x eşittir yirmi dokuz bölü yirmi dört olarak bulunmuş olur. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.